Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla tekrar sizlerleyim. Özge ve Gökberk aşkından yepyeni paylaşımlar ve her gün büyüleyen güzellikleriyle hayran kitlesini artırıyorlar. Birbirini çok yakışan ve çok seven Özge ve Gökberk mutlulukların her gün ayrı güzellikler katmaktadırlar. Sevgi ve aşk dolu pozlarıyla birbirine olan sevgilerini ifade etmektedirler. Güzelliği ve ile hayranları tarafından çok sevilen ikili birbirine olan bağlarını paylaşan pozlarıyla sevenlerini çok mutlu ediyorlar. Onları böyle mutlu ve beraber görmek herkesi çok sevindiriyor. Aşklarıyla ve mutlu beraberlikleriyle herkesi örnek olan çift evlilik yoluna doğru ilerlemekte. En kısa zamanda bu mutlu evlilik haberlerini sizlere duyuracağız arkadaşlar. Özge ve Gökberk ile ilgili gelişen yeni haberleri kanalımdan takip etmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.